Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market yirmi beş Nisan iki bin yirmi beş Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bellina yüz yirmi beş C C motosiklet kırk dokuz bin dokuz yüz lira. Ekocar üç tekerlekli elektrikli motor kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. R K S katlanır kalın teker elektrikli bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Oppo A altmış cep telefonu dokuz bin iki yüz elli lira. Hareketli Wi-Fi güvenlik kamerası yedi yüz doksan dokuz lira. dört bölmeli derin dondurucu on bir bin dört yüz elli lira. Mini buzdolabı beş bin dokuz yüz doksan lira. Senna altmış beş inç Ultra H D Google T V on sekiz bin dokuz yüz elli lira. L G elli beş inç NanoCell T V yirmi beş bin lira. Şanzımanlı tam profesyonel çapa makinesi on altı bin dokuz yüz lira. Philips elektrikli süpürge altı bin yüz doksan lira. Philips Airfryer dört bin iki yüz doksan lira. Fakir çok fonksiyonlu buharlı temizleyici iki bin dört yüz elli lira. Philips buharlı ütü iki bin yüz doksan lira. Epilasyon aleti üç yüz doksan dokuz lira. Şarjlı doğrayıcı iki yüz doksan dokuz lira. Çocuk aparatlı klozet kapağı iki yüz doksan dokuz lira. Krep tava iki yüz doksan dokuz lira. Tek fiyat çelik ürünler iki yüz doksan dokuz lira. Wok tava yüz kırk dokuz lira. Cam salata kasesi yüz yirmi dokuz lira. Tencere seti dokuz parça bin dört yüz doksan lira. Mutfak bıçağı elli dokuz lira. Renkli desenli cam tepsi yetmiş dokuz lira. Çok amaçlı cam kase otuz üç lira. Paşabahçe dörtlü kahve yanı bardak iki yüz on dokuz lira. Paşabahçe altılı çay bardağı iki yüz kırk dokuz lira.
Paşabahçe Diamond su bardağı altılı set yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe dörtlü meşrubat bardağı yüz elli dokuz lira. Altılı mini kase doksan dokuz lira. Rose kapaklı kavanoz yirmi beş lira. Silikon mutfak gereçleri adet fiyatları yirmi üç lira. Bardaklı başucu sürahisi yüz dokuz lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet doksan dokuz lira. Süzgeçli kesim panosu kırk beş lira. İki kişilik dört parça porselen kahve fincan takımı yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir su kovası yüz seksen dokuz lira. Katlanabilir bebek küveti beş yüz on dokuz lira. Katlanabilir çamaşır selesi iki yüz doksan dokuz lira. Bebek küvet filesi elli lira. Silikon mama önlüğü iki yüz kırk dokuz lira. Silikon diş kaşıyıcı doksan dokuz lira. Bebek atı, alıştırma klozeti dört yüz kırk dokuz lira. Cam rende otuz dokuz lira. Uzun mama kaşığı ikili set yüz dokuz lira. Silikon alıştırma bardağı kırk dokuz, tritan matara yüz dokuz lira. Çocuk çatal kaşık seti yüz on dokuz, saplı dikdörtgen sepet elli beş lira. Deri desenli sepet otuz beş, renkli çocuk askı seti otuz dokuz lira. Tek fiyat fırça çeşitleri yirmi sekiz, klozet taburesi yüz kırk dokuz lira. yirmi jant çocuk bisikleti üç bin iki yüz elli lira. on altı jant çocuk bisikleti iki bin dokuz yüz doksan lira. Bisiklet tekerlek ışığı ikili kırk dokuz lira. Püsküllü çocuk bisiklet elciği ikili doksan dokuz lira. Çocuk bisiklet zili yetmiş dokuz, çocuk bisiklet kornası doksan dokuz lira. Çocuk bisikleti sepeti yüz kırk dokuz, dizlik dirseklik koruyucu set yüz dokuz lira. Çocuk kaskı iki yüz kırk dokuz lira.